Ziyan hak, hayatlar hakkında konuşalım mı? Şimdi bana göre ziyan edilmiş hayatlar ne? İşte sistemin standartlarında orada özel, nitelikli, farklı, kaliteli bilmem ne olmaya çalışan herkes bana göre hayatını çöpe atıyordur. İstisnasız herkes. üç beş kuruş para geçiyor eline. Şekle, şemale, süse, püse, ona buna ya da satılık ilişkiler peşinde koşmak için harcıyor. Çünkü neden? E, herkes satılık. Standardı bu satılık olma durumu yarattı zaten. Sistemin özellikle yaptığı şey bu. Satılık insanlar yarattılar ve herkes ilişkilerini bu paraya istinaden yaşıyor. Ve bu bana göre çöpe atılmış hayatlar. Mesela ben bir şeyi ziyan etmeyi hiç sevmem. Ha işte bakın. Burada sağda solda bulduğum parçalardan bir şeyler yapıyorum. Uygun parça bulursam mesela şu anda şu karşıda araba var. O arabaya parça yapacağım ama şu anda uygun malzemem yok. Ha bulursam da kullanacağım. Niye? Çünkü huzurlu, dengeli, problemsiz bir yaşam. Benim için önemli olan özgürlük bu. Kimseye gebe olmadan var olabileceğim bir yer buldun mu orada huzurunu inşa edersin ve yaşarsın. Hayal gücün var çünkü özgür bir ruhun var. Her an her şey yapabilirsin, güzelleştirebilirsin hayatını. Onun dışındaki hayatlar ı-ı, bana göre ziyan. Verilen her emek, harcanan her para, şekil için, ego için, orada kendini özel ve nitelikli hissetmek için, onun için, bunun için, dışındaki hani yiyecek ve barınma, okey, ona itirazım yok. Ama diğer kısımlar için, yani sizin hayallerinizi süsleyen o şeyler için harcanan her kuruş, her kuruş, verilen her emek ve en açık ara en önemli şey zaman ziyan kardeşim. Yani oradaki hayatı ziyan ediliyor. Her saniye sizi kullanıp suistimal etmek için aportta bekleyen etrafınızdaki herkes. Onlara yaranmak için uğraşıyorsunuz ya, ziyan kardeşim. Onlara şekil yapmak için araba alacaksınız, para biriktiriyorsunuz ya, ziyan kardeşim. Sizinle satılık ilişkiyi kuran e, kız arkadaşınıza ya da eşinize bir şeyler almak, çünkü neden? E, onun için zaten sizinle birlikte harcanan her para ziyan kardeşim. Çünkü o sizinle o yüzden beraber. Satılık ilişki dediğim şey bu. Buna istinaden sizinle ilişki kuran herkes satılıktır.
Size şekil, sizi kullanıyordur. Başka bir amacı yoktur onun. O da sizden kopardığıyla diğer diğerlere şekil yapmaya uğraşıyor zaten. Problem de orada. Sizinle bu yüzle birlikte kullanmak, suistimal etmek dediğim şey bu. Yani samimi değil. Etrafınızdaki birçok insan için geçerli bu. Ben konfor zonunu tamamıyla bu standartlara göre yaşanan bir yer olarak biliyorum. Eminim bundan. Siz inkar edin. Orada çok bak çok sevilen sayılan, sırtını yüzde yüz güveneceğiniz, sırtınızı dayayabileceğiniz, güvenilir, dürüst, şerefli, haysiyetli, düzgün ve iyi insanlar olanlara hiç lafım yok. Siz takılın, mutlu olun. Ne mutlu size. Ama öyle bir şey yoksa eğer, kusura bakmayın, orada yaptığınız her harcama, her şekil şemal, her başka bir şey işte, ziyan. Hayatınız kocaman bir ziyan. Ve benim diyebileceğim son söz olarak şöyle diyebilirim ancak. Kendi doğruna göre, ruhuna göre, özüne göre, kendi içindeki çocuğa göre yaşanmamış her dakika, her saniye ziyan kardeşim. Çünkü bambaşka bir yaşam var, mümkün. Ama tabii sistem bunu göstermiyor ve kimse de oraya dönüp bakmıyor zaten. Çünkü kendi ruhuna göre bir yaşam kurabilirsin kendine. Kendi hayatın için emek verebilirsin. Oradaki o standartlar, o şekiller, o şemaller, o ego kasmalar, o kendini bir bok zannetmeler için değil. Gerçekten huzurlu, dengeli, problemsiz yaşayabilirsin. Tabii onlardan değilsen. Çünkü onlar, ben iflah, ben iflah olabileceklerine inanmıyorum. Yani ne halleri varsa görüyorlar zaten. Tencere kapak arıyor, buluyor birbirini. Satılık çıkar odaklı ilişkiler, kullanılan tuvalet kağıdı, peçete misali, herkes herkesi kullanıyor, kullanıyor, atıyor. Sonunda e, mutluyuz biz he canım. Başka? Neyse. Ziyan etmeyin hayatınızı. Bir tane var. Hadi bay bay.